Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün milyonlarca emeklimizin gözü kulağı olan o malum konuyu, maaş zammı meselesini masaya yatırıyoruz. Biliyorsunuz Ankara'da sular durulmuyor ve bu konu siyasetin en sıcak gündem maddesi olmaya devam ediyor. Peki o beklenen somut haber geldi mi? Gelin hep birlikte başkentten gelen en yeni sinyaller ne anlama geliyor bir bakalım. Gündem o kadar hareketli ki hem iktidardan hem de muhalefetten neredeyse her gün yeni bir açıklama geliyor. Şimdi akıllardaki soru şu, bu açıklamalar emeklilerimiz için gerçekten yeni bir umut ışığı mı yoksa siyasi gündemin bir parçası mı? İşte bu sorunun cevabını bulmak için gelin önce en tepeden gelen mesaja bir odaklanalım. Evet, son ve en dikkat çekici açıklama doğrudan Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan geldi. Bu mesaj aslında geleceğe dönük bir planı, bir nevi yol haritasını işaret ediyor. Özellikle de refah yansıyacak vurgusu var ya, işte o beklentileri yeniden şekillendirdi diyebiliriz. Aslında bu sözler iktidar kanadının konuya yaklaşımını çok net bir şekilde özetliyor. Buradaki kilit ifade şu: ekonomik büyümeden elde edilecek gelir, yani refah, sadece belli bir zümreye değil, toplumun tamamına, en başta da çalışanlara ve emeklilerimize yansıtılacak deniyor. Bu da haliyle geleceğe dair önemli bir vaat niteliği taşıyor. Peki bu refah paylaşımı tam olarak nasıl ve ne zaman olacak? Görünen o ki bu üç adımlı bir planın son halkası olarak tasarlanmış. Yani deniyor ki önce enflasyonu kontrol altına alacağız, sonra ekonomiyi büyüteceğiz ve işte o zaman ortaya çıkan bu zenginliği emeklilerimiz dahil herkesle paylaşacağız. Kısacası zam beklentisi doğrudan ekonominin genel performansına bağlanmış durumda. İktidarın bu geleceğe odaklı planına karşılık madalyonun bir de diğer yüzü var tabii. Muhalefet kanadı çok daha farklı bir noktada duruyor. Onlar beklemeyelim, çözüm hemen şimdi diyor. Gelin şimdi de bu yaklaşıma ve somut tekliflerine bakalım. Muhalefetin önerisinin tam merkezinde son zamanlarda sıkça duyduğumuz seyyanen zam kavramı var. Kısaca bir hatırlayalım. Neydi bu? Seyyanen zam, maaşa oranla yüzdeyle artış yapmak yerine herkese eşit, net bir para miktarında zam yapılması demek. Buradaki amaç özellikle maaşı düşük olanları daha hızlı bir şekilde rahatlatmak. Muhalefetin teklifi de oldukça net. Diyorlar ki en düşük emekli maaşını hiç vakit kaybetmeden asgari ücret seviyesine çıkaralım. Bunun için de tüm emeklilere yaklaşık sekiz bin liralık bir seyyanen zam yapılsın. Yani bu soruna acil bir müdahale çağrısı. İşte bu noktada iki yaklaşım arasındaki farkı net bir şekilde görüyoruz. Bir tarafta ekonomik koşullara ve gelecekteki büyümeye bağlı sabır gerektiren kademeli bir iyileştirme vaadi var, diğer tarafta ise mevcut yaraya hemen şimdi pansuman yapalım diyen somut ve acil bir teklif. Yani temel ayrım hem yöntemde hem de zamanlamada ortaya çıkıyor.
Fakat tüm bu zam tartışmalarının arasında belki de konunun özü olan ama hep gölgede kalan çok daha derin bir mesele var. İşte o da yeni yeni siyasetin gündemine oturan prim adaleti konusu. Bu milyonlarca emeklimizi o kadar yakından ilgilendiriyor ki gerçekten çok hassas bir nokta. Evet, işte birçok emeklimizin isyan ettiği o can alıcı soru tam olarak bu. Ben yıllarca tavandan en yüksekten prim ödedim, diğeri ise asgariden ödedi. Nasıl olur da günün sonunda neredeyse aynı maaşı alırız? Bu adil mi? İşte bu duygu sisteme olan güveni kökünden sarsıyor. Üstelik bu sorunun etkileri sadece kişisel bir hayal kırıklığıyla da sınırlı kalmıyor. Düşünsenize, prim adaletsizliği çalışanları neden daha fazla ödeyeyim ki diye düşündürüp kayıt dışı çalışmaya itebilir. Bu da sosyal güvenlik sisteminin geleceği için ciddi bir risk demek. Yani bu sadece bugünün değil, yarının emeklilerini de ilgilendiren bir mesele. İyi haber ne peki? İyi haber şu ki bu hayati konu artık görmezden gelinmiyor. Hem iktidar hem de muhalefet kanadından prim adaletinin mutlaka sağlanması gerektiğine dair açıklamalar gelmeye başladı. İşte bu farkındalık geleceğe dair en büyük umut kaynağımız. Peki tüm bu açıklamaları, tartışmaları, vaatleri şöyle bir toparlayacak olursak önümüzdeki günlerde bizi ne bekliyor? Emeklilerimizin yüzü gülecek mi? Gelin mevcut duruma son bir kez net bir tabloyla bakalım. Tablo aslında her şeyi özetliyor, değil mi? İktidar, sabredin, ekonomi büyüyünce refahı paylaşacağız diyor ve geleceği işaret ediyor. Muhalefet ise hem seyyanen zam hem de prim adaleti için hemen şimdi diyerek acil çözüm istiyor. Milyonlarca emeklimiz ise işte bu iki yaklaşım arasında umutla bir sonuç bekliyor. Sonuç olarak siyaset sahnesinde vaatler, talepler, yol haritaları konuşuluyor ama tüm bunların ötesinde milyonlarca emeklinin sabah uyandığında aklına gelen o tek ve en önemli soru hiç değişmiyor. Güzel. Peki tüm bu konuşmalar benim maaşıma, benim cüzdanıma ne zaman yansıyacak? Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün milyonlarca emeklimizin gözü kulağı olan o malum konuyu, maaş zammı meselesini masaya yatırıyoruz. Biliyorsunuz Ankara'da sular durulmuyor ve bu konu siyasetin en sıcak gündem maddesi olmaya devam ediyor. Peki o beklenen somut haber geldi mi? Gelin hep birlikte başkentten gelen en yeni sinyaller ne anlama geliyor bir bakalım. Gündem o kadar hareketli ki hem iktidardan hem de muhalefetten neredeyse her gün yeni bir açıklama geliyor. Şimdi akıllardaki soru şu, bu açıklamalar emeklilerimiz için gerçekten yeni bir umut ışığı mı yoksa siyasi gündemin bir parçası mı? İşte bu sorunun cevabını bulmak için gelin önce en tepeden gelen mesaja bir odaklanalım.
Evet, son ve en dikkat çekici açıklama doğrudan Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan geldi. Bu mesaj aslında geleceğe dönük bir planı, bir nevi yol haritasını işaret ediyor. Özellikle de refah yansıyacak vurgusu var ya, işte o beklentileri yeniden şekillendirdi diyebiliriz. Aslında bu sözler iktidar kanadının konuya yaklaşımını çok net bir şekilde özetliyor. Buradaki kilit ifade şu: ekonomik büyümeden elde edilecek gelir, yani refah, sadece belli bir zümreye değil, toplumun tamamına, en başta da çalışanlara ve emeklilerimize yansıtılacak deniyor. Bu da haliyle geleceğe dair önemli bir vaat niteliği taşıyor.
Peki bu refah paylaşımı tam olarak nasıl ve ne zaman olacak? Görünen o ki bu üç adımlı bir planın son halkası olarak tasarlanmış. Yani deniyor ki önce enflasyonu kontrol altına alacağız, sonra ekonomiyi büyüteceğiz ve işte o zaman ortaya çıkan bu zenginliği emeklilerimiz dahil herkesle paylaşacağız. Kısacası zam beklentisi doğrudan ekonominin genel performansına bağlanmış durumda.
İktidarın bu geleceğe odaklı planına karşılık madalyonun bir de diğer yüzü var tabii. Muhalefet kanadı çok daha farklı bir noktada duruyor. Onlar beklemeyelim, çözüm hemen şimdi diyor. Gelin şimdi de bu yaklaşıma ve somut tekliflerine bakalım.
Muhalefetin önerisinin tam merkezinde son zamanlarda sıkça duyduğumuz seyyanen zam kavramı var. Kısaca bir hatırlayalım. Neydi bu? Seyyanen zam, maaşa oranla yüzdeyle artış yapmak yerine herkese eşit, net bir para miktarında zam yapılması demek. Buradaki amaç özellikle maaşı düşük olanları daha hızlı bir şekilde rahatlatmak.
Muhalefetin teklifi de oldukça net. Diyorlar ki en düşük emekli maaşını hiç vakit kaybetmeden asgari ücret seviyesine çıkaralım. Bunun için de tüm emeklilere yaklaşık sekiz bin liralık bir seyyanen zam yapılsın. Yani bu soruna acil bir müdahale çağrısı.
İşte bu noktada iki yaklaşım arasındaki farkı net bir şekilde görüyoruz. Bir tarafta ekonomik koşullara ve gelecekteki büyümeye bağlı sabır gerektiren kademeli bir iyileştirme vaadi var, diğer tarafta ise mevcut yaraya hemen şimdi pansuman yapalım diyen somut ve acil bir teklif. Yani temel ayrım hem yöntemde hem de zamanlamada ortaya çıkıyor.
Fakat tüm bu zam tartışmalarının arasında belki de konunun özü olan ama hep gölgede kalan çok daha derin bir mesele var. İşte o da yeni yeni siyasetin gündemine oturan prim adaleti konusu. Bu milyonlarca emeklimizi o kadar yakından ilgilendiriyor ki gerçekten çok hassas bir nokta.
Evet, işte birçok emeklimizin isyan ettiği o can alıcı soru tam olarak bu. Ben yıllarca tavandan en yüksekten prim ödedim, diğeri ise asgariden ödedi. Nasıl olur da günün sonunda neredeyse aynı maaşı alırız? Bu adil mi? İşte bu duygu sisteme olan güveni kökünden sarsıyor.
Üstelik bu sorunun etkileri sadece kişisel bir hayal kırıklığıyla da sınırlı kalmıyor. Düşünsenize, prim adaletsizliği çalışanları neden daha fazla ödeyeyim ki diye düşündürüp kayıt dışı çalışmaya itebilir. Bu da sosyal güvenlik sisteminin geleceği için ciddi bir risk demek. Yani bu sadece bugünün değil, yarının emeklilerini de ilgilendiren bir mesele.
İyi haber ne peki? İyi haber şu ki bu hayati konu artık görmezden gelinmiyor. Hem iktidar hem de muhalefet kanadından prim adaletinin mutlaka sağlanması gerektiğine dair açıklamalar gelmeye başladı. İşte bu farkındalık geleceğe dair en büyük umut kaynağımız.
Peki tüm bu açıklamaları, tartışmaları, vaatleri şöyle bir toparlayacak olursak önümüzdeki günlerde bizi ne bekliyor? Emeklilerimizin yüzü gülecek mi? Gelin mevcut duruma son bir kez net bir tabloyla bakalım.
Tablo aslında her şeyi özetliyor, değil mi? İktidar, sabredin, ekonomi büyüyünce refahı paylaşacağız diyor ve geleceği işaret ediyor. Muhalefet ise hem seyyanen zam hem de prim adaleti için hemen şimdi diyerek acil çözüm istiyor. Milyonlarca emeklimiz ise işte bu iki yaklaşım arasında umutla bir sonuç bekliyor.
Sonuç olarak siyaset sahnesinde vaatler, talepler, yol haritaları konuşuluyor. Ama tüm bunların ötesinde milyonlarca emeklinin sabah uyandığında aklına gelen o tek ve en önemli soru hiç değişmiyor. Güzel. Peki tüm bu konuşmalar benim maaşıma, benim cüzdanıma ne zaman yansıyacak?